Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Mustafa Asım Köksal üzerinde çalıştığı İslam Tarihi adlı eserini otuz dört yılda tamamladı. Kitap dokuzuncu Milletler Arası Siret Kongresi'nde birincilik ödülü kazandı. Sevgili izleyiciler, aşağıya aldığım olay işte bu eserden alınmıştır. Zemzem kuyusunun kapanması. Hazreti İsmail'den sonra Kabe'yi Hazreti İsmail'in oğullarından Nabıt idare etti. Nabıt'ın annesi Cürhümi kabilesindendi. Nabit ölünce Kabe'nin idaresi Cürhümilere geçti. Cürhümiler bir müddet sonra Mekke'de taşkınlığa başladılar. Kabe'nin şerefini ve hürmetini gözetmediler. Kabe'ye getirilen hediyeleri yediler. Mekke'ye gelenlere zulüm ve haksızlık ettiler. Kabe'nin içinde zinada bulunacak kadar işi azıttılar. Allah da onlara burun kanaması hastalığı ile karıncaları musallat etti. Bunlar onları yiyip bitirdi. Hemen arkasından da Huzailer onlarla çarpıştılar. İşin kötüye gittiğini anlayan Cürhümilerin reisi Amir bin Haris, Kabe'deki iki geyik heykeli ile Hacerül Esved'i çıkardı ve yaptıkları kötülüklere tevbe etti ise de tevbesinin kabul olunmadığını görünce altın heykellerle Hacerül Esved'i vesaireyi o zaman suyu çekilmiş bulunan Zemzem kuyusuna atıp üzerini kapattı ve belirsiz etti. Abdülmuttalib'in rüyası. Abdülmuttalip bir gün Kabe'nin yanında uyurken rüyasında kendisine birisi gelip Tayyibe'yi kaz dedi. Abdülmuttalip Tayyibe nedir dedi. O kimse bir şey söylemeden gitti. Abdülmuttalip ertesi günü aynı yerde yine uykuya yatmıştı. Rüyasında gördüğü kimse ona tekrar geldi ve Berre'yi kaz dedi. Abdülmuttalip Berre nedir dedi. Gelen adam yine cevap vermeden gitti. Ertesi gün Abdülmuttalip yine aynı yerde uyuyordu. Rüyasında o kimse tekrar gelip Madnune'yi kaz dedi. Abdülmuttalip Madnune nedir dedi. Fakat o kimse yine cevap vermeden dönüp gitti. Dördüncü gün yine aynı yerde uyurken Abdülmuttalib'e o kimse gelip Zemzem'i kaz dedi. Abdülmuttalip Zemzem nedir diye sorunca Zemzem hiç kesilmez, dibine erilmez, hacıların su ihtiyacını karşılayacağın bir sudur. O kurbanların kanları ve tersleri dökülen yer arasındadır. Alaca kanatlı bir karga orayı gagalar. Orada karınca yuvası da var dedi.
Abdülmuttalip bu alametleri ve Zemzem'in yerini inceleyip öğrendikten sonra rüyasının doğru olduğunu anladı. Ertesi günü eline kazmayı ve yanına oğlu Haris'i alarak Zemzem'in bulunduğu yeri kazmaya başladı. Abdülmuttalip'in o zaman Haris'ten başka çocuğu yoktu. Abdülmuttalip Zemzem kuyusunun örülmüş duvar taşlarına rastlayınca tekbir getirdi. Kureyş halkı Abdülmuttalip'in Zemzem'i meydana çıkarmaya çalıştığını haber alınca gelip tepesine dikildiler. Ve ey Abdülmuttalip, o babamız İsmail'in kuyusudur. Onda bizim de hakkımız vardır. Bizi de bu işe iştirak ettir dediler. Abdülmuttalip, yapamam. Bu bana sizsiz tahsis olunmuş ve aranızda ancak bana verilmiştir deyince Adi bin Nevfel, ey Abdülmuttalip, sen bize mi dikleniyor, boyun vermiyorsun? Sen yalnız başına bir kimsesin. Tek oğlundan başka dayancın da yok dedi. Abdülmuttalip, sen demek beni az ve yalnızlıkla ayıplıyorsun. Andolsun ki Allah bana on erkek çocuk verirse onlardan birisini Kabe'nin yanında kurban edeceğim dedi. Abdülmuttalip durumun nezaketini takdir ederek işi hakeme havale etmeyi teklif etti. Kabul ettiler ve Şam'da oturan Sa'd bin Hüzeym hakem olsun dediler. Abdülmuttalip olur dedi. Abdülmuttalip ve amcalarından bazıları Kureyş'in her kabilesinden bazı kimseler hayvanlarına binip Şam yolunu tuttular. Hicaz ile Şam arasında bir mevkiye ulaştıkları zaman Abdülmuttalip ile yakın arkadaşlarının suları tükendi. Susuzluktan helak olacak bir dereceye geldiler. Abdülmuttalip'in bu hususta öteki arkadaşlarına yaptığı müracaattan da bir fayda hasıl olmadı. Onlar bizim de sizin gibi susuz kalmamızdan korkarız diyerek su vermekten kaçındılar. Abdülmuttalip onların bu davranışları karşısında gerek kendi hayatının gerek yakın arkadaşlarının hayatlarının tehlikeye düştüğünü görüp korkmaya başladı. Kendi elleriyle mezarlarını kazıp diri diri gömülmeye ve susuzluktan ölmeye hazırlandıkları sırada Abdülmuttalip birden fikrini değiştirdi. Devesine binip su aramaya çıktı. Abdülmuttalip'in devesinin ayağına takılarak yerden kımıldayan bir taşın altından tatlı bir suyun çıkmaya başladığı görüldü. Abdülmuttalip de arkadaşları da tekbir getirdiler. Develerinden inip su içtiler. Hayvanlarını da suladılar. Suya gelin suya, Allah bizi suladı. Hem kendiniz için hem hayvanlarınızı sulayın diyerek öteki arkadaşlarını çağırmaya başladılar. Onlar gelip kaynaktan içtikten ve hayvanlarını da suladıktan sonra ey Abdülmuttalip, artık sana diyecek yok. Zemzemi kazmak senin hakkın, sana yaraşır. Vallahi zemzem hakkında seninle hiçbir zaman münakaşa etmeyeceğiz diyerek geri döndüler.
Abdülmuttalip oğlu Haris'le birlikte kazı işine devam etti. Zemzem kuyusunda altından iki geyik heykeli ile yedi kılıç ve yedi zırh buldu. Kureyş'in ileri gelenleri, ey Abdülmuttalip, buna seninle ortağız, bunda bizim de hakkımız vardır dediler. Abdülmuttalip, hayır, hakkınız yoktur. Bununla beraber ben yine uysallık yapayım, aramızda kura çekelim dedi. Nasıl, ne şekilde yapacaksın dediler. Abdülmuttalip, iki kur'a Kabe için, iki kur'a benim için, iki kur'a da sizin için çekeriz. Kur'ada kime ne çıkarsa o onu alır, çıkmayan da mahrum kalır dedi. Doğrusu çok insaflı davrandın dediler. Kabe'nin içindeki Hübel putunun yanında kur'a çekildi. Altından geyik heykelleri Kabe'ye, kılıç ve zırhlar Abdülmuttalib'e çıktı. Kureyş'e hiçbir şey çıkmadı. Bunun üzerine Abdülmuttalip heykelleri Kabe'nin kapısı üzerine çaktırdı. Kılıç ve zırhlarla da saç haline koydurup Kabe'nin kapısını kapattı, kaplattı. Bu suretle Kabe'yi altınla süsleyenlerden oldu. Abdülmuttalip Zemzem'i ortaya çıkardığı zaman kırk yaşında idi. Üstad Necip Fazıl Kısakürek şöyle diyor. Namaz camiden çıkınca, hac Mekke'den dönünce, Ramazan oruç bitince başlar. Bir dahaki videoda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.